Başkent Postası T V'nin kıymetli izleyicileri, Üniversite İdari Personel Sendikası yöneticileriyle beraberiz. Farklı bir yayından farklı bir saatte karşınızdayız. Sendika başkanlarını, yöneticilerini alıyoruz. Sayın Kurucu Genel Başkan İbrahim Bey var. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Erdem Bey var. Genel Başkanımızdan sendikamız ne zaman kuruldu, neler yapıyor, faaliyetleri, kolları onları alacağız. Sayın Genel Başkan Yardımcımdan da gelen sorunlar ve çözümlerle alakalı değerlendirmeler alacağız. Efendim stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Sayın Genel Başkan Yardımcım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İbrahim Bey, sizinle başlamak istiyorum. Sendikamızın kurucu genel başkanısınız.
Evet.
Sendikamız ne zaman kuruldu? Bir yol hikayemiz vardır. Her şeyde olduğu gibi.
Evet. Evet.
Sendikanın çıkış amacı, niye kurduk? Yani faaliyetlerimizle alakalı gelen tepkiler mi oldu? Bir eksiklik nerede gördük? Biraz onlara değinmenizi rica ediyorum.
Ya ş- öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, sendikamız Üniversite İdari Personel Sendikası e, on yedi Nisan iki bin on beş tarihinde kurduk. on altı kurucu üyeyle Kırklareli Merkezi'nde kurduk. Ee, tabii bu kurulmadan önce bir yaklaşık bir yıl altyapı çalışmalarını yaptık.
Evet.
Diğer e, üniversitelerden arkadaşlarla e, görüşmeler gerçekleştirdik. Sorunları zaten e, biz biliyorduk da e, diğer arkadaşların da aynı sorunlardan muzdarip olup olmadıklarının tespitini yaptık. Ve e, böyle bir sendikanın kuruluşuna karar verdik. E, bu sendikayı kuruluşunda aslında bir de şöyle bir şey var. E, Milli Eğitim Merkezli kurulan sendikalar üniversiteleri biraz e, uzakta görüyorlar. Hem e, kendi e, mesleklerinden dolayı üniversiteler kendilerine sorunlar babında uzak, hem de e, Milli Eğitimde çok fazla zaten bir milyonun üzerinde öğretmen olduğu için e, üniversitedeki sorunlara duyarsız kalıyorlar ve e, şu, şu an e, Türkiye'de bulunan sendikaların, eğitim hizmet kolundaki sendikaların hemen hemen hepsi Milli Eğitim e, kökenli sendikalar ve Milli Eğitim'in sorunlarıyla haşır neşir oluyor. Üniversitelere döndükleri zaman da sadece akademisyeni görüyorlar. Biz, e, bizim de yıllardır çözülmeyen sorunlarımız var. Aslında çok basit sorunlar ama e, bizi temsil etmedikleri için yıllardır sor-, sorun hep e, çözülmeden kalmış. Biz de bu öncelikle biz bu temsiliyeti e, çözmemiz gerekiyor. Yani üniversite idari personelini öncelikle biz temsil etmeliyiz. Sonrasında da sorunlarını bir bir çözmeliyiz. Bunun için yola çıktık. E, iki bin on beş yılında on altı kurucu üye, üye ile çıktık. Şu an kırk iki üniversitede temsilciliğimiz var. E, merkezimiz Ankara'da şu an. E, Ankara'da üç üniversitede üyelerimiz var. İstanbul'daki birçok üniversitede üyelerimiz ve temsilcilerimiz var. E, bu şekilde devam ediyoruz. E, Şöyle de bir e, durum var. E, şeyin Ünüpersen'in kuruluşunda e, yani ilk e, iki bin on beş öncesinde diğer üniversitelerdeki arkadaşlarla görüştüğümüz zaman e, hepsi bir beş on yıldır böyle bir sendikanın olması gerektiğinden yana. Yani üniversite idari personeli temsil edilmiyor. Bunun için böyle bir sendikanın kurulması gerektiği, diğer e, sendikaların öğretmenlerden ya da milli eğitim e, personelinden e, üniversite idari personelini görmediğini hep bize e, şikayet olarak bildirdikleri için biz bu yola çıktık ve bu yolda da e, güçlü bir şekilde ilerliyoruz. E, muhtemelen e, şöyle diyeyim, yani Türkiye'de biraz bu işleri siz de bilirsiniz. E, teşkilatlanma işleri biraz e, meşakkatli işler, biraz uzun zaman alıyor. Ama biz inanıyoruz ki e, üniversite idari personeli tek çatı altında toplanıp kendi sorunlarını kendileri çözecekler.
Sayın Başkan, Covid döneminde bu teşkilatlanmaya değinmişken üniversitelerdeki durum nedir? Bu sizi zorlayan noktalar, biraz da özel bir soru sorayım.
Yani şöyle diyeyim, yani biz iki bin on beş yılında kurulduk. iki bin on sekizde e, sendikanın merkezini Ankara'ya taşıdık. E, iki bin on beş ile on sekiz arası zaten kuruluşla geçti aslında. Teşkilatlanmaya çok fazla yönelemedik. Ankara'ya taşıdıktan sonra teşkilatlanmaya başladık. Ee, Biraz hız verdik aslında ama sonrasında geçen yıl iki bin yirmi yılının başlarında bu Covid on dokuz pandemiden dolayı teşkilatlanma maalesef biraz geri düştü. Ee, Doğal olarak temastan kaçındığımız için, sadece biz kendi sağlığımız için değil, gittiğimiz yerlerdeki idari personelin sağlığını da düşündüğümüz için ziyaretler yapamadık. Sadece online olarak telefonla ya da sosyal medya üzerinden e, çalışmalarımızı iletebildik ya da e, sendikamızı tanıtabildik. E, Biraz bizi e, negatif etkiledi ama yine de çalışmalara devam ediyoruz.
Peki birkaç sualim daha var. Döneceğiz.
Buyurun.
Genel Başkan Yardımcımıza da biraz faaliyetlerle alakalı, gelen sorunlarla alakalı biraz daha teknik olarak açmak istiyorum sendikamızı.
Şimdi e, sendikamıza yoğun olarak Üniversite İdari Personel Sendikası'nın kanayan yarası olan tayin nakille ilgili çok fazla talep geliyor, istek geliyor. Bununla ilgili yönetmelik yapılması, işte e, müracaat edilmesi gerektiğini, bununla ilgili bütün çalışmaları yapıyoruz. Bugün de görüşmemizde, YÖK'te yaptığımız görüşmemizin asıl sebebi tayin nakil yönetmeliği, e, mali haklar, e, geçici görevlendirme on üç B dört gibi e, ana maddeler üzerinde görüştük. Hocamızla da bunları aktardık kendisine. E, bu konuları biliyoruz. Yalnız Türkiye'de siyasi sürecin de durumu belli, pandemi süreci de belli. Bu sorunlar birdenbire çözülecek sorunlar değil. Bunlar için çalışılıyor. Yönetmelik yapılması gereken yerler var, kanun yapılması gereken yerler var. Bunun için herkes uğraşıyor. Ama e, dediğim gibi üniversite idari personelinin en büyük yarası tayin nakil.
Ondan sonra gelen mali haklar. Hiçbir e, üniversite idari personeli yan ödeme alamıyor. Başka kurumlarda işte denge tazminatı diyor, yüksek öğretim tazminatı diyor, yok başka şeyler diyor. Bir şekilde personele bir ek ödeme yapılıyor. Ama bizim kurumlarımızda yüksek öğretim tazminatı alamıyoruz. Hizmet tazminatı alamıyoruz. Kuruluş geliştirme ödeneği alamıyoruz. Yani bunun gibi daha çok şeyler var. Ondan sonra geçici görevlendirme. Bu görevlendirme kamuda düzenin sağlanması için yapılmış bir görevlendirme. Ama bunu kişisel olarak uygulayan yöneticilerimiz oluyor. Yani bunların çözülmesi gereken sorunlar olduğunu düşünüyoruz. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları. Bunların e, merkezi olarak yapılmasını, düzenli olarak iki yılda bir planlanıp YÖK tarafından bunun uygulanmasını, bunun sonucunda liyakat sahibi arkadaşların göreve getirilmesini, dışarıdan hülle atamalarla üniversitelere yapılan atamaların yapılmasına karşıyız. Bunu istemiyoruz. Bunun e, bizim bütün idari personel bundan müzdarip. Böyle bir atama kuruma olan aidiyetlik duygusunu kaybettiriyor personele. Çalışma azmi düşüyor. Yani bunun gibi çok sorunları var idari personelin. Yani bunları anlatmak burada hani saatlerce konuşsak sabahlara kadar konuşuruz. Ama bir an önce çözülmesi gereken sorunlar bunlar. Lojman sorunu var. Yani idari personel.
Tayin ve atama dediniz. İlgimi çeken nokta orası.
Evet.
Şimdi zaman zaman da görüyoruz, yaşıyoruz. İşte eşi başka bir ilde, hanımefendi veya beyefendi ayrı.
Evet.
Bununla alakalı Sayın Başkan nedir durum?
Ya böyle bir bizim şimdi muvaffakatname diye bir olayımız var. Bunu bir kurum bu üniversite vermeden öbür üniversitede kabul etmeden arkadaşın gitme imkanı yok. Bir de kurumlara yeni yapılan kanunla kısıtlama getirdiler. Diyor ki kanun gereği giden personelin yüzde ikisi kadar personel alabilirsiniz diyor. Şimdi giden personelle baktığınızda bir atıyorum üniversite için örnek verelim, ODTÜ için bu seneki kadrosu beş kişi alabilirsin diyor. Bu beş kişi, beş kişinin içinde e, doktorunu da koymuş, avukatını da koymuş, idari personelini de koymuş. Şimdi yönetici de bunu inceleyip sık dokumak zorunda. Önce hangisinde ihtiyacı varsa onu öne alıyor. Bu sefer idari personel ister istemez ihtiyacı var ama kanun önüne geçtiği için alamıyor.
Evet.
Yani böyle sıkıntılar var. Ee, yani bunlara bir özür ataması bile yapılmadı. Yıllardır bu arkadaşlarımız sizin söylediğiniz gibi eşinden, ailesinden ayrı olan, annesi babası hasta olup yanına gidemeyen çok arkadaşımız var.
Evet. Lojmanlarla alakalı beklentimiz nedir?
Ya lojmanlarla ilgili de e, İdari personel yüzde beş gibi bir sınırlama.
Şu, şu vardır, yani Türkiye'de lojman çokluğu zaman zaman e, duyduğumuzdur. Yani kurumlarda lojmanların e, çok olması ve lojmanlarda kalanların on sene yirmi sene işte vatandaş kira verirken bir kişi yirmi senedir on senedir lojmanda, Allah'tan reva mıdır ya başkası geçse gibi de serzenişleri duyuyorum.
Hı hı. Evet. Evet. Aynı şeyler, aynı şeyler bizim kurumumuz için de geçerli, üniversiteler için de geçerli.
O mahiyette biraz sordum.
Aynısı yapılıyor. Bir de e, burada şöyle bir durum var. Yani sayıya bakarak verdiği şeyde yüzde beşlik dilim vermiş. Yani yüzde beşini vermiş. Yani yüz tane lojmanı varsa beş tanesini idari personele vermiş. doksan beş tanesini hocaya vermiş. Bir de bunun içinde görev tahsisler var. Yani bu sayı da çok az. Yani bugünün öneri şu, öneri şu sayının idari personel kısmında sayının biraz daha artırılması.
Öneri nedir? Değişmesi mi lazım? Yani üç senede beş senede
Çünkü ekonomik olarak zaten en alt seviyede çalışan üniversitelerde idari personel. Bu sayıyı onların yani daha uygun geçinebilmesi için, hayattan idame edebilmesi için orada daha uygun şekilde oturması idari personel için daha elzem bir durum.
Evet. Sayın Başkanım, size dönmek istiyorum tekrar.
Buyur.
Ee, iki bin yirmi birde kaç ilde olacağız? Hedefimiz nedir? Önümüzdeki bir hedefi duymak istiyorum.
Yani şöyle diyeyim ben. Yani son üç ay öncesinde otuz üniversitede temsilciliğimiz vardı. üç ayda on iki üniversitede daha temsilcilik kurduk. E, bu üç aylık periyotlarla düşündüğümüz zaman bir e, otuz üniversitede daha temsilciliğimizi iki bin, iki bin yirmi bir yılında tamamlayıp yani yetmiş üzeri bir temsilcilik kurma hedefimiz var bizim.
Bir de son sözünüz olarak üniversitelerde bugünlerde duyduğumuz idari personeller ve öğrenciler arasındaki, Sayın Başkan biraz değindi ama öğrencilere ve yöneticilere de bir mesajınızı almak istiyorum.
Yani
Benim fikrim şu. Öğrenci öğrenciliğini yapacak, yönetici yöneticiliğini yapacak. Bir de sizden duymak istiyorum bunu.
yani şey olarak şöyle diyeyim, ya üniversiteler e, üç ayaklı, yani öğrenci var, e, akademisyen var, bir de idari personel. İdari personel e, eğitim öğretim faaliyetinin hazır hale getirilebilmesi için gerekli olan işlemleri yapıyor. Nedir? İşte dersliklerde e, dersler okutulabilmesi için öncesi, öncesi hazırlıkları idari personel yapıyor. Akademisyen dersini anlatıyor ya da araştırmasını yapıyor. Öğrenci de dersine katılıyor. Bu üç ayaklı ama maalesef e, biz perdenin gerisinde çalışan personeller olduğumuz için, siz de basında olduğunuz için kameramanı hiç kimse görmez, sizi görürler. Kameramanı kimse tanımaz, değil mi? Kameramanın hakkını kimse bilmez. İdari personelde de biraz öyle. E, Milli eğitimde öğretmeni görürler, memuru E, çünkü görünmez. E, üniversitede de akademisyen görünür. Öğrencinin sorunu varsa görünür. Yani şu an yakın zamanda Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olanlara e, baktığınız zaman orada da hiç idari personelin e, iyisi konuşulmuyor. Akademisyen, öğrenci, yönetici arasında giden bir e, süreçten bahsediliyor. İdari personelin orada varlığından hiç söz ediliyor mu? Hiç söz edilmiyor. Biz bundan biraz e, muzdaribiz. Bunun e, yanlış olduğunu düşünüyoruz. İdari personel e, kamu hizmetinin devamlılığını sağlayan en önemli unsur.
Temel taşıdır.
E, bunu e, görmezden gelmek e, bu arkadaşlar da e, çalışma motivasyonunu aşırı derecede düşürüyor. E, bunun e, böyle olmadığını biz e, üniversitelerin üç ayaklı olduğunu, öğrenci, idari personel, akademik personel olarak şekillendiğini düşünüyoruz ve böyle e, tüm çalışmalarımız da bu yönde.
Sayın Başkanım, birçok sendika var.
Evet.
Bizim ekibimizde, arkadaşlarımızla Ankara'da ve Türkiye'de sendikalarla çalışıyoruz. Bu kadar sendikanın çokluğu da çeşitlilik güzeldir, çözüm olursa.
Evet.
Sizin bu konuda görüşünüz nedir?
Ya örgütlenme güzel bir şeydir. Ya biraz önce İbrahim Başkan'ın anlattığı gibi şimdi örgütlenme güzel ama şöyle bir de gerçek var. Şimdi eğitim sendikaları e, geldiğimiz süreçte baktığımızda, geriye dönüp baktığımızda idari personel hakkında hiçbir oluşumda bulunmamış. Yani bugün e, en yakın zamanda baktığımızda geçmiş dönemlerde akademik personel araştırma görevlilerine bir zam yapılırken hiçbir sendika dememiş ki ya arkadaşlar bir dakika ya burada sadece akademik personel yok, idari personel de var. Bu arkadaşlara da bu zamdan yani bir pay verelim. Bunun hiçbir söyleyen sendika olmuş mu? Olmamış.
Evet.
Yani burada demek istediğimiz şu. İdari personel yok sayılamaz. İdari personel üniversitelerin temel taşıdır. Kurumun hafızasıdır idari personel. Bugün hoca gelir, üç yıl burada çalışır, dördüncü yıl başka üniversiteye gidebilir. Ama üniversitelerde idari personel durumu öyle değil ki. Burada başlayan otuz yıldır aynı yerde çalışan arkadaşlarımız var.
Bir üniversiteye başlamış, otuz yıldır çalışıyor.
Tabii otuz yıldır çalışıyor.
Aynen.
kırk yıldır çalışanı var.
Ya bir, bir de
Çok çok güzel.
Tabii.
bir de şöyle bir şey var. Ee, Erdem Başkan biraz bahsetti de yani eğitim hizmet kolunda çok fazla sendika var dediğiniz gibi bunun e, yaklaşık bir onun üzerindeki bizden sonra kuruldu. Yani biz iki bin on beşte kurulduk. iki bin on beş yılından sonra ona yakın eğitim hizmet kolunda sendika kuruldu. Bizden önce çok fazla zaten sendika kurulmuş. Çok fazla. Fakat Erdem Başkan dediği gibi üniversite idari personeli özelinde kurulan tek sendikayız. Bizden sonra da kurulmadı. Bizden önce zaten kurulmamıştı. Yani aslında biz tekiz. Biz olması gerekeniz.
Evet.
Yani o e, e, çoğul olması iyi bir şey diyorsunuz ya. Aslında biz şu an daha çoğul, e, aynen.
Çözüm olursa iyi bir şey.
Aynen çeşitlilik güzel de.
Çeşitlilik güzeldir de yani sendikalarda bazı sendika başkanları çözüme gidiyor veya yöneticileri.
Evet.
Bazılarında da hakikaten bir şey göremiyorum. Onun için soruyorum bu suali size.
Aynen. Biz de şu an daha çeşitliliğe gelemedik. Şu an tekiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda biz de sorunları çözersek ki ilerleyen zamanda e, üniversite özelinde sendikalar kurulmaya başladığı zaman e, yani akademik idari e, toplanma olsun ya da idari personel üzerinde sendikalar kurulmaya başladığı zaman o çeşitliliği biz de göreceğiz. O zaman tatlı bir rekabet yarışı da olur diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Son sözünüzü almak isterim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Üyelere, teşkilatlara, yöneticilere söz sizde efendim.
Ee, ya şöyle kameraya direkt e, konuşalım da.
Tabii buyurun, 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 buyurun.
Şimdi e, Üniversite İdari Personel Sendikası olarak biz iki bin on beş yılında e, Kırklareli'nde bu sendikayı kurduk. Fakat e, bizim kurulma, kurmamızla on altı e, arkadaşımızın kurmasıyla e, idari personelin sorunları çözülmüyor. Bizim birlik olmamız gerekiyor bir an önce ve e, tüm üniversitelerde yüz elliye yakın devlet üniversitesi var. Bunun en azından yüz e, tane her ildeki üniversitelerde örgütlenerek e, tek çatı altında toplanmamız gerekiyor ve e, sorunlarımızı direkt doğrudan bizim iletmemiz gerekiyor. Bir aracı kullanarak e, iletildiği zaman hiçbir sorun çözülmüyor maalesef Türkiye'de. Tek e, direkt bizim iletmemiz gerekiyor. Bunun için de güçlü bir teşkilatlanma gerekiyor ve bunu da e, biz e, ilk kurul, e, kurulurken e, şey yaptık, yani konuştuk. E, Birincisi siyasetten bağımsız olsun istedik sendika.
Evet.
Siyasetin arka bahçesi olmasın. Siyasilerle sürekli görüşelim. Sorunlarımızı çözmek için doğal olarak onlarla görüşeceğiz. Ama siyasetin arka bahçesi olmayalım. Bir ideolojiye bağlı kalmayalım. Sadece hedefimiz idari personelin temsilcisi olalım, sorunlarını çözelim. Ve tüm idari personel arkadaşları sendikamıza davet ediyoruz.
Sayın Başkanım sizin de son sözünüzü alarak programı tamamlamak istiyorum.
Ben de e, ben de bu program için teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşları söylediği gibi biz sadece idari personelin arka bahçesiyiz. Başka bir şeyimiz yok. Herkesi oluşumun içinde, örgütlenmenin içinde bekliyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Size de bu yayın için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz rejiye ve kameramanlara da unutmadım Sayın Başkan.
Teşekkür ederiz. Aynen.
Ben rejinin ve kameramanın hakkını vereyim.
<laughs> Aynen. Biz unuttuk, siz aynen.
Ben ekran önündeyim ama buradaki emekçi kardeşlerimize de hepsini hakkını adazıya teslim ediyorum.
Evet. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Başka bir yayında görüşmek üzere sayın izleyicilerimiz.
Teşekkür ediyoruz.
Sayın Genel Başkanımız ve Genel Başkan Yardımcımızla, kurucu Genel Başkanımızla sohbet ettik. Başka sendika başkanlarıyla, başka S T K başkanlarıyla farklı bir yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Esen kalın.